Diyeceksiniz.
Valla güzel bir davet zaten Pelin, sevgili Pelin çok yakın arkadaşım benim.
Evet.
O yüzden çok keyifli bir event'e geldiğimi düşünüyorum. Anca gelebildim bu arada, trafik vardı. Gayet güzel geçecek. Bütün sevdiğim arkadaşlarım içeride.
Şampuan falan demişken bakım ürünleri, siz neler yaparsınız, nasıl dikkat edersiniz kendinize?
Yapıyorum ama benim şampuanla ilgili yani zaten böyle kolay halledilebilir bir saçım var.
<chuckles>
Tabii ki dikkat ediyorum her kadının yaptığı gibi. Çok böyle kullanmaktan vazgeçmediğim ürünler var. Onlardan biri de Pantene zaten süper oldu. <laughs> Çok güzel bir event'e geldim. Öyle.
Peki YouTube kanalı nasıl gidiyor? Bol bol takip ediyoruz çekimleri.
Çok iyi gidiyor maşallah. Çok iyi gidiyor maşallah. Çok iyi gidiyor. Hem kendi aile içi çektiğim vloglar hem de konuk aldığım. Gene evin içinde alıyorum bu arada biliyorsunuz zaten.
Evet.
Çok güzel bir enerji var. Yaparken çok keyif aldığım bir iş oldu. Hem çocuklarımı ihmal etmeden hem bir şeyler üretmek bana mutluluk veriyor. Çok da iyi gidiyor maşallah. Beklediğimden bile iyi gidiyor bu arada.
Ve baktığınızda en çok hangisi daha çok izleniyor? Mesela Arda Bey'le olan kısımlar mı yoksa...
Arda Bey ilk bölümdü zaten. Yani ilk onunla başlamıştık.
Evet, ara ara geliyor.
O yüzden evet güzel oldu. O çok izlendi zaten. Ama şimdi geçen hafta Özge Özpirinçci vardı, sevgili Özge.
Evet.
O da çok izlendi. Yani Arda Bey'le kapışacak gibi duruyor şu anda. O çünkü 5-6 gün oluyor. Bayağı uçtu. Ondan sonra Mustafa ile Selin geldiler. Onlar da şu anda bayağı iyi izleniyor. Şimdi ufak bir ara, haftaya bir daha bir sürpriz olsun bir konuğum var. Ama ondan sonra aile vloguna geri döneceğim. Sonra işte böyle dengelemeye çalışıyorum. Ama ikisi de güzel izleniyor. Kitleler farklı çünkü.
Dün de Berrak Hanım herhalde misafirinizdi.
Evet aynen haftaya o olacak.
Konuk o mu?
Evet konuk o. Haftaya salı o girecek.
Hamza Aşkın falan bayağı bir... <chuckles>
Evet Hamza çok sevdi. Berhan çok muhteşem bir enerjisi var zaten. Özge'nin de öyle. Evime gelen herkesin. Zaten bunlar hep benim sevdiğim ve enerjisine çok güzel bulduğum insanlar. O yüzden de evime onları konuk almaktan mutluluk duyuyorum. Çok güzel geçti. Hamza hala berrak diyor bu arada.
Öyle mi?
<laughs>
<chuckles> Nelere dikkat ediyorsunuz bu çekimlerde mesela, doğal olsun mu yoksa...
İşte doğal olsun diye zaten çoğunlukla evimde tercih ediyorum.
Evet.
Çünkü bir stüdyo ortamında bir tek sevgili Ayhan Sicimoğlu'yla dışarıda yaptım. O da sevgili Ali Ronay'ın yemeklerini tadacaktık. O yüzden onun çalıştığı, yani onun şef olduğu bir yere gittik. Swiss Otel'de yapmıştı onu. Ama onun dışındaki bütün konuklarımı ben zaten eve aldım. Birazcık daha sıcak, birazcık daha doğal, birazcık daha böyle samimi olsun diye zaten ev ortamını tercih ediyorum. Zaten normalde de evime gelen insanlar konuk olarak geliyor. O yüzden güzel gidiyor.
Yavaş yavaş magazine alır mıyız böyle röportajlara falan böyle bizim tarafa doğru oyuncularla beraber röportajlar gibi.
Ya bilmiyorum onu. Şimdi ben magazinde çok konuştuğum zaman zaten benim kanal içeriğim de etkileniyor.
<chuckles>
Çünkü her şeyi burada konuşursam orada ne vereceğim? Öyle bir şey yani dengeleriz tabii ki. <laughs>
En sonunda bir haber çıktı, evinize sanatsal yönde yatırımlar yaptığınıza dair galeriler gezdiniz.
Hayır öyle. Ya biz zaten sanat benim sevdiğim bir şey ama çok da bilgili olmadığım bir konu bu arada. Yeni yeni evimize taşındığımız zaman yeni yeni böyle ilgim oldu. O da Sevgili iç mimarım Hakan abi sayesinde oldu. Onun evini çok beğeniyordum. Orada böyle çok güzel sanatlar falan gördüm. O da yan komşum zaten. Ondan sonra o biraz beni buna yöneltti. Şimdi bakıyoruz ama öyle o yani zamanlama doğru olmamış o haberde. Çünkü biz evimizi yaparken zaten bir şeyler almıştık ama şu an yani yeni olan bir şey değil bu. Ufak ufak bir şeyler toplamaya çalışıyoruz ama 2 hafta önce çıkan haberde mesela hiç ben Contemporary bile gitmemiştim <laughs> yani.
Mesela çok makyaj da yapmıyorum demiştiniz yine YouTube kanalınızda herhalde.
Yok, çok yapıyorum dedim.
Çok mu yapıyorum dedim? Tam tersi mi?
Çok yapıyorum.
<laughs>
Çok yapıyorum dedim. Ya seviyorum makyaj dedim. Çok yapıyorum demedim ama seviyorum makyaj dedim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bay bay.